Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Unspoken'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. 2 saattir 3, bak bu 3 oluyor. 3 defadır kayıttayım sanıyorum, kayıtta değilim. Daha yeni açtım kaydı. Hatta bak bir daha kontrol edeceğim. Tamam, şu an kayıttayım. Kanala hoş geldiniz. Kaldığımız yer, buraya geldim, kapı, asansöre bindim, buraya geldim direkt. Daha hiçbir şey olmadı. Bir şu kapıyı açtım sadece. Bir de oyunu save atmamış. Oyuna girdim. Oyuna en baştan başladım. Orada bilerek kayıt açmadım. Tekrar izletmemek için. Geçtim, geçtim, geçtim. O kaldığımız yere geldim. Oradan kapıyı açtım. Kapıdan bir şey olmadı. Asansöre döndüm. Asansörden çıktım, buraya geldim. Şimdi burada kaydı açtım. Unuttum kayıt açmayı. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi yavaştan devam edelim. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin de oyun öneriniz varsa muhakkak bekliyorum. Korku oyun olmak zorunda değil. Herhangi bir oyun da olabilir. Şey yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Bildirimleri de açın bu arada. Videoları attığımda bildirimleri alın ki videolardan haberdar olun. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Kaldığım yerden devam ediyorum. Abi bu oyun, yani şu ana kadar oynadığım oyunlar böyle niye hep atmosferi böyle çok korkutucu şey yapıyor. Açılmıyor. Işıklar. Işıklar çalışmıyor. Hem devam abi. Yok, hiçbir şey olmuyor. Saat var. Saat ötüyor. Abi biri biri gelmez değil mi? Bir tane anahtar aldım ama. Anahtar aldım bir tane. Aha bura açılmış. Oh! Ses gitti. Ses yok. Ses yok. Kapıyı açabiliyor mu? Kapıyı açamıyorum. Abi açar mısın? Tamam, burayı aç. Lan nereye geldim? Ha. Aha açtım. Açtım, açtım, açtım. Oğlum yine aynı yere geldim ya ben. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Niye yine aynı yerdeyim? Ha. Böyle deneyeceğiz mi buraları? İşte bir şeyler diyor, ben anlamıyorum. Her zamanki gibi. Bu sefer de burayı mı açacağım?
Aç. Tekrar mı buraya açacağım? Tamam aç abi. Açtım. Yine aynı yerdeyim. Yine aynı yerdeyim. Telefon. Bu sefer televizyon da açılmış. Şey nereden çalıyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden çalıyor oğlum? Aç. Ne oldu? Aldım, aldım. Tamam. Tekrar açacağım. Abi neden sürekli aynı yerdeyim ben? Niye sürekli aynı yerdeyim? Çık lan karşıma artık, çık. Çık gel. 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 Bir şey çıkacak ya. Bir şey çıkacak da. Bir şey çıkacak. Yok. Niye hiçbir şey olmuyor? Televizyon kapattım lan. Yine ses veriyor. Yine ses veriyor. Nereye geldim ben? Saat nerede? Sus lan. Şu an neden geldi? Aha açtım. Aha. Geldim bir yere. Kaset. Anahtar. Kaset anahtar. Dal abi içeri. Tamam. Dur. Tamam. Şurada bekleyeceğim bir. Biri gelirse patlatacağım direkt. Direkt mermileri boşaltacağım ağzının içine. Direkt boşaltacağım. Ne oldu? Lan ne oluyor? Lan oğlum. Yapma. Yapma, yine kaşındım bak. Dur. Heh. Şimdi burada mı? Aç. Aç. Gir. Gir. Bu ne lan? Ah, ah, ah! Dur. Yok mu bir şey? Dur, Allah'ını seviyorsan dur. Ne olur dur. Ah! Dur, dur.
Sıkamıyorum. Sıkamıyorum dur. Tam bunu halleder miyiz? Lan sıksana. Ne oldu? Öldün mü? Ne oluyor oğlum? Abi Allah. DNA test. Ne oldu? Finish the game. Bitti herhalde lan oyun. Thanks for playing. Oynadığınız için teşekkürler mi diyor. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Son bölüm çok kısa sürdü. Şeyde de öyleydi bu arada. The Classrooms'ta da öyleydi. Oynamıyorum işte. Çok korktuğum için oynayamıyorum. Ertesi bölüm diyorum. Sonraki bölümde oyun direkt bitiyor. Tamam abi, bu oyun da bitti. Bu oyunu da bitirdik. Yani bu bilmiyorum niye böyle oluyor. Acaba diyorum uzun mu çeksem? Uzun çeksem de bu sefer aşırı korkuyorum. Aşırı korkuyorum yani. Çok fazla korkuyorum. Bitiremiyorum yani. Tek seferde mümkün değil bu böyle tarz oyunları bitiremiyorum. Olmuyor. Bitiremiyorum. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bunu da açacağım. Açacağım bu videoyu da. Kısa olsa da açacağım yani. Yapacak bir şey yok. Kısa oldu. Bayağı kısa oldu ama atacağım. Arkadaşlar buraya kadar gelip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer korku serilerinde ya da korku oyunlarında artık ya da herhangi bir oyunda görüşmek üzere. Bildirimleri açın bu arada. Hepinizi de yoruma bekliyorum. Yorumlardan istediğinizi yazabilirsiniz. Bir dahaki korku oyunlarında görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.